Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle prototürk için hazırlamış olduğum yeni arayüzü ve yeni sistemi konuşacağız. Bundan tam bir sene önce, yani yaklaşık bir yedi sekiz gün sonra, bir sene önce sekiz gün sonrası için konuşuyorum. Yani Kasım ayının ilk haftasında yine bir tane video hazırlamıştım. Prototürk sözlük açıldı diye. Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Bu dersi prototürk için hazırlamıyorum. Bu dersi Prototürk'e çekiyorum zaten. <laughs> Çünkü prototürk nokta com'u yeniledim. Gerek tasarımsal olarak gerek yazılımsal olarak ve bir soru cevap platformu haline getirdim bir kısmını. Şans demek ki ben hep yılın bu zamanlarında Prototürk'le ilgilenmeyi seviyorum. O videoda ettiğim bazı sitemler bu videoya da yansıdı. O yüzden şimdiden sitemlerim için kusura bakmayın. Öncelikle şunu söyleyeyim, birkaç gündür video çekemiyorum. Bunun en büyük sebebi diş ağrım var. Dişim çok ağrıdığı için açıkçası çekemedim video. Çünkü diş ağrıyanlar bilir ki dişiniz ağrıdığında başka hiçbir şey yapmak istemezsiniz. Evet, öyle bir durum yaşadım ben de. Ee, en büyük şeyim buydu. Bahanem bu. Dişim, dişim ağrıdığı için çekememek. Ama tabii bir yandan da Prototürk'ü e, yenileme taraftarıydım ve iki gün içerisinde, yani bir dün çalıştım, bir de bugün çalışarak e, şu an gö- göstereceğim haline getirdim Prototürk'ü. E, iki gün e, dememin özellikle bir sebebi var. O da şu: ben hani kendi işimde bir gün ya da maksimum iki günü geçiyorsa o zaman o işi yapmakta çok zorlanıyorum. O yüzden de belki Prototürk'ü gerçekten iyi anlamda geliştiremiyorum ya da kendi işimi yeterince iyi yansıtamıyorum. Ee, aslında bu da hemen hemen o tarz bir çalışma olmuş olsa da bence benim fikrime göre bugüne kadar yaptığım e, en iyi prototürk e, görseli diyebiliriz. E, ve bunu söylerken tabii benim bir tasarımcı olmadığımı e, bilerek söylüyorum. O yüzden gelin bir bakalım. prototürk nokta com. Şöyle bir sayfamızı yenileyelim. Şimdi e, önceki tasarımı tamamen değiştirdim bu arada. Çünkü şöyle şuradaki videoda öncekinin ana sayfası e, böyleydi. Daha sonrasında ben bu ana sayfaya da e, farklılık getirip daha farklı bir ana sayfa yapmıştım. O da fena bir ana sayfa değildi. Fakat şu anki son halinin, Prototürk'ün son halinin ana sayfası açık konuşmak gerekirse benim içime çok sindi. Tam böyle Prototürk'ü yansıttı. Neye dayanarak söylüyorum? Tasarımcı olmadığım için bir C S S tasarımına dayanarak en azından artık o şık görüntüyü yakaladığımı düşünüyorum <laughs> kendi içimde. Ne, ne var burada tasarımsal olarak? Bakalım neyi ön plana çıkartmaya çalıştım. Bir kere e, Prototürk'te yer alan dil veya teknolojilerin dersleri varsa bir kere o dersleri temel olarak ileriye öne çıkartmak istedim. Ve bunu da güzel bir görsellikte yaptığıma inanıyorum. Ek olarak aslında yapmak istediğim ikinci şey de şuydu. Prototürk'ün Twitter hesabı var, Discord hesabı var, Telegram hesabı var, WhatsApp hesabı var, işte Instagram hesabı var, var Allah var. Bir sürü yerde bizim Prototürk'le ilgili hesabımız var. Fakat bunu Prototürk'e giren ya da işte bu videoları izleyenler, yani sizler e, bilemiyorsunuz. Çünkü e, çok göz önüne sokamamıştım bu zamana kadar. E, ana sayfada bakın burada bir tane Twitter'ımız olduğunu söylediğim hoş bir alan var. Hem güzel renk katması için bunu yaptım. Hem de gerçekten bu Twitter e, işte hesabımız ya da Instagram hesabımız ya da Telegram grubumuz biraz daha coşsun diye. E, o yüzden buraya Twitter koydum. Aşağılarda Instagram ve Telegram da var. Daha sonra birlikte daha güçlüyüz başlığıyla burada soru cevap bölümündeki son soruları yerleştirdim. Bu kayan bir yapısı var zaten, biliyorsunuz carousel deniyor buna. Ee, bu da bence görüntü olarak benim içime sindi. Şuradaki yazılara falan bayağı bir düşündüm ya. Hani iki günde yapınca hem tasarlıyorsun hem kodluyorsun hem işte yeni yazılım özellikleri ekledim, onları yapıyorsun. Hem de yazı yazıyorsun. Yoruyor adam biraz. Peki iş, yani işim mi yoktu iki günde yapmasaydın diyebilirsiniz. Aynen öyle, doğru söylüyorsunuz. <laughs> Yenilikleri birlikte takip edelim. Ee, bir sene önceki videoda da demişim ki makaleler bölümü açtım, yaptım ve inşallah yakın zamanda siz de buraya makale eklemeye başlayabileceksiniz. Bir sene sonra da diyorum ki e, makaleler bölümü hala var ama siz henüz hala içerik ekleyemiyorsunuz oraya. Çünkü e, iki günde onu tamamlayamadım. Çünkü o biraz kontrol gerektiriyor. Ama belki de siz bu videoyu izlerken şu an orası aktiftir. Makaleler eklenebiliyordur. Şu an sadece hala ben makale ekleyebiliyorum. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi bakın burada da Instagram var. Dediğim gibi hani bunları ön plana çıkartmak güzel oldu. Twitter'ı, Instagram'ı. Kimleri görüyoruz kısmında da son üye olan arkadaşlar var burada. Ve burada da bir Telegram grubumuz var. Sol tarafta zaten yine menülerimiz var. Ee, şimdi bir önceki versiyonundan yola çıkarsak bu versiyonda eklediğim önemli özelliklerden bahsedecek olursam. Ee, birincisi arama kutusu arkadaşlar. <laughs> Evet, hani biz bir makale, bir e, şey yazılı bir site olmamıza rağmen prototürk nokta com'da e, açtığım günden bu yana bir türlü bir arama kutusu koyamamıştım. Nihayet bu versiyonunda eklemeyi başardım. Hani bilmediğim etmediğim için değil de ne bileyim abi, o arama kutusu bir türlü yerleşmedi yani kafamda. Ama şimdi artık gördüğünüz gibi her şekilde aramayı yapabiliyoruz. İşe yarıyor. Kaymış mı lan bu? Ulan var ya. Aslında niye kayıyor ki bu?
Ha, şeyden dolayı. Neyse. <laughs> Olur böyle hatalar. Böyle hatalar okey. En önemli güncellemelerden bir tanesi arama. Arama nasıl bu kadar önemli olabiliyor derseniz, yani sitenin açıldığı günden beri bu arama olmazsa o şekilde oluyor. Bu arama bu arada normalde sadece e, dersler ve makaleler içerisinde arıyor. Soru cevap bölümüne tıkladığınızda sorularda ara diye bir şey var. Burada da sorularda arama yapıyor bu arada, haberiniz olsun. Şimdi soru cevap bölümünde de şu şey bölümünü değiştirdim. Şuradaki cevap yazanları şöyle listelemek daha tatlı geldi bana. O yüzden bu şekilde buraları böyle e, avatarlar olması için çok şık gözükmüyordu. Hani avatarlar olsa ama güzel gözükecek. E, ve tıkladığımda da işte burada detayları var. Yine şurada soruyu beğendiğim bir kısmı önemli. Eğer siz de hani soru cevap bölümünü kullanacaksanız abi soru güzelse, soru işe yarar bir soruysa, kaliteli bir soruysa buraya evet diyerek e, bu e, çalışan algoritmayı güçlendirebiliriz hep birlikte. Geçen videoda da şundan bahsetmişim. Demişim ki normalde soru cevap bölümünde ben etiket koyarım demişim. Ama etiket nasıl kullanacağını bilmiyor insanlar ve böyle saçma saçma farklı farklı etiketler giriyor demişim. Ve şunu söylemişim sonunda da. Neyse ki hani burada kategori sistemi koyduk, en azından insanlar da doğru kategoriyi seçiyor gibisinden söylemişim. Daha sonra ama pişman oldum bu söylediğime. Çünkü e, mesela fotoğraflar görünmüyor diye bir e, soru var. Ne şimdi? Ka- eklenen kategorilere bak. C S S, H T M L, P H P, S Q L, MySQL, JavaScript, jQuery, jQuery, Java. Java ne alaka? Hadi hepsini anladım da abi Java ne alaka ya bu soruya? Yani ne yazık ki bunu özellikle son zamanlarda çok böyle suistimal eden arkadaşlarım oldu. Ben görmüyorum zannediyorum. Ben herhalde geri zekalıyım. Yani Prototürk'e giriyordum. Orada sayfa kaymış. Böyle yan yana gelmiş etiketler bir sürü. Ama ben geri zekalıyım herhalde. Görmüyorum diye arkadaşlar ısrarla bunu yapmaya devam ettiler. Ben açıkçası bunu yapan insanların zekasından şüphe ediyorum. Hani bir kere denersin. Dersin ki aa bak siteye bak, hani bütün kategorileri seçtirdi bana. Çok da kötü gözüküyor. Kontrol de edilmemiş. Bunu anlarım, saygı da duyarım. Fakat abi açtığın her soruya da bunu yapmazsın ya. Yapmazsın ya. Hani bu şu an Prototürk'ün soru cevap bölümü o kadar popüler olsa her yerde gözükmesi için sorunun hepsini seçsen yine anlayacağım da. Yani kafam almıyor. Aklım gerçekten basmıyor <laughs> yani bu konuda. Hani bunu yapan zeki arkadaşlarımızdan bir tanesi bana bunu açıklarsa niye yaptığını bunu. Valla ben o saygı saygıyla eğileceğim önünde ya. Yordu çünkü beni bu soru cevap bölümü. Tek başıma olduğum için e, o da inşallah yakın zamanda çözülecek problemlerden bir tanesi. Şimdi gelen yeni özelliklerden bir tanesi de normalde kayıt oluyordunuz ama kayıtta herhangi bir profil yoktu. Yani benim mesela sizin profilinizi görebileceğim bir alan yoktu Prototürk'te. Bu proto, bu profil alanını e, oluşturdum. Mesela Ee, şurada mesela bakın benim şeyime tıklayayım, profilime. Bu benim herkese açık profilim. Burada tabii herkese açık bilgiler var ama sizin ilk başta verdiğiniz e-posta adresi ya da telefon numarası gibi kişisel bilgiler yok tabii ki. Ee, herkese açık olabilecek bilgiler var. Ee, burada takipçimiz, takip edilenimiz var. Bu da hani yeni gelen özelliklerden. Bunu da yapmamın bir sebebi var tabii ki. Ee, bu kullanıcının sorduğu sorular, yani benim sorduğum sorular burada. Yazdığım cevaplar burada. <clears throat> Ve aynı şekilde yazdığım makaleler burada yer alıyor. Yani artık bir kullanıcı sizin hoşunuza giderse onunla ilgili daha fazla detayı onun profilinden bulabileceksiniz. Ee, ve takip etme o olayı getirdik. Bunu yapmamın en büyük sebebi çünkü bizim akış diye bir alan oluşturmuş olmamız. Bakın şurada akış diye bir şey var. Bu akışla ne yapıyorsunuz? Takip ettiğiniz insanların en son hangi soruları sorduğunu, hangi cevapları verdiğini ya da hangi makaleler yazdığını bu akış üzerinden daha kolay bir şekilde takip edebileceksiniz. Ee, mesela burada popüler birkaç tane arkadaşımızı takip edelim. Cevaplarda mesela çok cevabı olan ee, kim olabilir? Şu arkadaşı bir takip edelim. Ve onun gördüğünüz gibi cevapları benim akışıma düştü artık. Ben bu saatten sonra yeni bir cevap geldiğinde kendi akışımdan görebileceğim bunu. Varsa tabii sorusunu da görebiliyorum. Bakın sorular da sorulmuş zamanında. Varsa makalelerinde görebiliyorum. Bu akışı aslında bu yüzden hani, e, oluşturdum. Yani gerçekten kaliteli insanlar e, var Prototürk'te. Daha da fazla olduğunda, daha da dikkat çektiğinde bu sistem e, kullanılması zevkli bir sistem olacak gibi geliyor bana. Tabii e, hani bu temeli, hani bunun üstüne koymak e, bizim elimizde. Bir diğer yenilik de bildirim sistemini yazdım. E, evet, üşenmedim ve <laughs> şu an için sadece e, biri beni takip ettiğinde, yani bir takip işlemi olduğunda bildirim gönderse de sistem, sistemin kendisini yazdığım için bu artık e, soru cevap bölümünde favori sorularınız, şey, favori kategorilerinize yeni bir soru eklendiğinde size bildirim gönderme, işte sorunuz cevaplandığında, birisi sizin isminizi alıntıladığında, e, ne bileyim işte yeni bir makale eklendiğinde ve benzeri ve benzeri böyle birçok bildirim gönderme işlemimiz olabilir. Onu zaten e, duruma göre değerlendireceğiz nasıl olacağını. Ek olarak profil sayfasında düzenleme sayfamız hala yok. Yani bazı eksiklikler hala var sistemde ama şu an açabilecek kadar iyiydi. Ama onun dışında işte takipçilerim kimlermiş, ben kimleri takip ediyorum, ee, sorularım, cevaplarım, e, işte ve bildirimlerim. Bir de herkese açık profilim var. Yakında ayarlar diye bir şey gelecek. Kişiye özel ayarlarını customize edebilmek için. Ve Başka ne var mesela? Şöyle makalelere gelelim. Makaleler aynı ama güzel yanı şu, artık yazdığım kodlar daha böyle ele avuca sığıyor. Mesela ben eskiden yazdığımda şey oluyordu, çok havada kalıyordu makaleler ama şu an girdiğimde çok gayet anlaşılır, görüntü olarak da güzel ve hani şey olarak da doyurucu bir şey var bence. Şurada kategorileri açıp yine gizleyebiliyoruz. Önemli başlıklar burada yer alıyor. Burada da ufak bir paylaşımımız var. Ee, soru cevabı zaten gördük. Soru cevabın detayını gördük mü? Tıklayalım. Ha, evet, görmüştük değil mi detayını? Soru sorma kısmımızda zaten şöyle bir şey var. Biliyorsunuz sorular, soru sorarken ve cevap yazarken Markdown'u kullanıyoruz. Artık o kadar yıldım ki yani insanlara bunu anlatmaktan, anlatamamaktan daha doğrusu. Abi oraya yazı koymuşum. Bak, bak. <laughs> Bak yine buraya geldi konu. Cevap yazarken Markdown kod yazımını kullanmamız gerekiyor. Nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız buradaki makaleye göz atın. Bundan öncekinde de vardı bu. Ee, soru sorarken artık bunu varsayılan olarak getirdim. Hani burayı görmezlerse, artık burayı da görmezlerse, silip hala normal kodu yapıştırıp geçerlerse gerçekten kullananların ayıbı diyeceğim ve ben e, vazgeçeceğim yani. <laughs> Yani bu psikolojik savaştan vazgeçebilirim. Ee, şöyle bir güzelliği de var bu arada. Mesela H T M L derslerine yeni başlayacaksın. Girdin abi. Burası da değişti. Bak burada ben sana yönlendirme yapmışım. Nereden başlayacaksın, nasıl devam edeceksin gibisinden. Böyle güzel bir şeyi var, akışı var. C S S'te de şu an hani çok fazla ders yok ama olduğu zamankini konuşalım. Gayet güzel olacak. Aynı şekilde P H P'de de burada her birisinin güzel güzel makaleleri yer alıyor sevgili arkadaşlar. O yüzden e, yeni Prototürk'e siz de gelin, katılın, sorularınızı sorun. Önemli, önemli, en önemli şey soru sormak ve makale yazmak. Ancak bu şekilde desteklerinizi biliyorsunuz. E, sa-, e, şey yapabilirsiniz, e, bana karşı gösterebilirsiniz. E, bir de katılarak tabii. <laughs> Hani ben bu videoyu hem bir özür babında çekeyim dedim. Sonuçta birkaç gündür video çekemiyorum. Alıştırmıştım bu konuda. E, neden çekemediğimi, en azından o, o, o süre zarfında daha tatlı bir şey yaptığımı göstermek istedim size. Hem de sizleri tekrardan Prototürk'e davet etmek istiyorum. Ee, uzun bir süredir bu sistemle uğraşamıyordum ama şu iki günlük hevesimi size anlatamam. Zaten hevesimin sonucu da ortaya çıktı. Ee, bir de bunun şimdi mobil versiyonunu yapmak kaldı. Mobilde şu an herhangi bir şey yapmadık. Tamamen web'e odaklanmıştım. E, mobil versiyonda yan, yani tahminimce Prototürk'ün e, onuncu yaşına kadar e, çıkacak. Yani seneye Mart'ın yirmi kaçındaydı herhalde, Mart'taydı. Yok, Şubat yirmi sekizde miydi ya? Yok, Şubat kaçındaydı, bakacağım ona, emin değilim. Prototürk onuncu yılını dolduracak. Ee, o zamana kadar bütün sistemi bitirmeyi planlıyorum ve harika bir sistem. İşte içerisindeki makalelerle, derslerle, videolarla daha da şenlendirmeyi planlıyorum. Ee, burada sizin en büyük desteğiniz gelip soru sormak olabilir, cevap yazmak olabilir, makale yazmak olabilir. E aslında bu da zaten size ekstra bir bilgi katacak bir şey. Hani öylesine gelin yazın da demiyorum. Umarım gelirsiniz ve keyifli bir ortam oluştururuz birlikte. Benim anlatacaklarım bu kadar. Öyle bir heyecanım vardı, göstereyim dedim. E, yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz, şu olsa güzel olabilir dediğiniz bir şey varsa lütfen dile getirin. E, onları da eklemeye çalışayım. Sevgili arkadaşlar, derslerde yakında görüşeceğiz. E, derslerde görüşene kadar şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.